Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Hareket soru çözümleriyle karşınızdayız. Durgun halden harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiğinin altındaki alan bize hız değişimini verir. Dolayısıyla iki A T kadar hızımız değişecek. Sonra sabit hızlı olup sonra eksi A T kadar hızımız yine değişecektir. Burada durgun halden dediği için sıfırdan başlayarak hız zaman grafiğini oluşturabiliriz. Sıfırdan başlayarak T kadar sürede hızımız iki A T kadar artacak. Sonra sabit olacak ve sonra bir A T kadar hızımız azalacaktır. Dolayısıyla oluşan hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi verir. Dolayısıyla buradaki altındaki alanlar hesapladığımızda x üç en büyük, sonra x iki, sonra x bir olacaktır. Hız zaman grafiğini çizecek olursak sıfır halinden başlayarak önce hızlanacak, daha sonra yavaşlayarak B noktasında duracakmış. Burada hızlanma ve yavaşlama ivmeleri oranı soruyor. Büyüklükleri oranı. Eşit mesafeler olması için burada hızlanması için geçen süre ile yavaşlaması için geçen sürenin eşit olması gerekir. Eşit yollar alabilmesi için hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi verir. Eşit yer değiştirmeler olduğuna göre buradaki o zaman eğimler de bize ivmeyi verecek. Yavaşlama ivmesi yani eğimi ile hızlanma ivmesi eğimi birbirine eşit olduğu için A bir bölü A iki değeri bire eşittir. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Burada birinci bölgede eğim gittikçe azalmış. Dolayısıyla yavaşlayan bir hareket yapıyor. Sonra T anında durup yön değiştirmiş ve bu saniyeden sonra eğim eksi yönde hızlanan hareket yapmış ve daha sonra iki T ile üç T arasında eğim gittikçe azalıyor. iki T üç T arasında yavaşlayan hareket yapıyor. üç T anında yön değiştirerek daha sonra pozitif yönde hızlanan hareket yapıyor.
İvme vektörü ile hız vektörünün aynı yönlü olması için kuvvet hareket yönünde uygulanması lazım. Yani kuvvet hareket yönünde uygulandığında hızlanan hareket olur. Dolayısıyla burada hızlanan hareket olan yerler nereler diye bakacak olursak iki ve dördüncü aralık hızlanan harekettir. İvme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini verir. Burada hız zaman grafiğini çizecek olursak ikinci saniyede hızımızın artı on olabilmesi için başlangıç hızının eksi on olması gerekir ki yirmi arttığında on kadar olabilsin. Sonra hızımız sabit kalacak dördüncü saniyeye kadar. Sonra hızımız on kadar azalarak altıncı saniyede sıfır olacaktır. Burada hareket devamlı pozitif yönde midir? Hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi verir. Dolayısıyla ilk başta negatif yönde, sonra pozitif yönde hareket etmektedir. Doğru cevap bir ve ikidir. Hız zaman grafiğin eğimi bize ivmeyi verir. Dolayısıyla V bölü T ivmeye eşittir. İkinci bölümde ivme sıfır ve üçüncü bölümde ivme iki V bölü T kadardır. Dolayısıyla A üç en büyük A bir, A iki eğim ivmesi sıfırdır. F eşittir M çarpı A'dan M'leri zaten eşit olduğu için o zaman kuvvet de ivme ile aynı büyüklükte olacaktır, oranda olacaktır. Cevap bir ve üç doğru. İkinci öncül ise sabit ivmeli harekette ortalama hız son hız artı ilk hız bölü iki ile bulunur. Dolayısıyla buradaki ortalama hızı en büyük olan üç olacak. Çünkü üç V artı V bölü iki. İkinci de ortalama hız V kadar zaten sabit hızla hareket ediyor. Ve birinci bölmede ortalama hız V artı sıfır bölü iki olacak. Cevap bir, iki, üç olacaktır. Y cismi sabit hızla hareket yaptığına göre yüz metre yolu on hızla kaç saniyede alacak? on saniyede alacak. Bu arada X cismi iki yüz elli metre yolu X eşittir V sıfır çarpı T artı bir bölü iki A T kare formülünden yerine koyarsak ilk hızı olmadığı için bir bölü iki A onun karesiyle bulacağız ve buradan ivme değeri beş metre bölü saniye kare olarak çıkacaktır.
Hız zaman grafiğin eğimi bize ivmeyi verir. Dolayısıyla burada A X eğimi vektörel olarak eksi V kadar hızı değişmiş T sürede, Y'nin eğimi V kadar hızı değişmiş T sürede ve Z'nin eğimi V kadar hızı değişmiş T sürede. Burada ivmelerinin büyüklükleri eşittir. Ancak vektörel olarak sorsalar da eşit olmayacaktı. Y ve Z'nin ortalama hızları eşittir diyor. Y ve Z bir kere Y pozitif yönde hareket ederken Z negatif yönde hareket ediyor. Ortalama hızları hız vektörel bir büyüklük olduğu için eşit olamaz. X'in altındaki alan görüldüğü gibi üç A kadar aynı noktadan başlıyor. X üç A kadar giderken Y A kadar gidebiliyor. Dolayısıyla X Y'yi uzaklaşıyormuş olarak görür. Cevap bir ve ikidir. Doğrusal yolda duruştan harekete geçen bir cismin ivmesi iki kadarmış. İvmesi iki kadar olduğuna göre hızı on olabilmesi için A eşittir delta V bölü delta T'den ne kadar süre geçtiğini bulabiliriz. Burada beş saniye geçecek. Daha sonra T süre sabit hızlı gittikten sonra beş ivmeyle yavaşlayacak. İvmesinin beş olabilmesi için hız değişimi on kadar. Dolayısıyla bu aradaki geçen süre iki saniyedir. Burada altındaki alan bize yer değiştirmeyi verecek. Dolayısıyla buradaki altındaki alan için yedi T artı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki, bu yamuğun alanı, bu da yer değiştirmeyi verir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi veriyor. Ve buradan T süreyi çekersek T süre iki saniye çıkacaktır. Dolayısıyla toplam geçen süre kaç saniye olmuş oluyor? yedi artı ikiden dokuz saniye kadar olacaktır. K trenin lokomotifi köprünün A hizasına geliyor. L de B hizasına geliyor. Bundan sonra K treni A ivmesiyle yavaşlamaya başlıyor. Trenlerinden K'nın lokomotifi ile L'nin son köprünün B ucunda. K'nın lokomotifi ile L'nin son noktası. Demek ki K treni ne kadar yol alıyor buradan buraya? Köprü kadar yol alıyor. Köprü kadar yolu V V'den daha küçük ortalama hızla T sürede alacak. L treni ne kadar yol alıyor? Burada sadece kendi boyu kadar yol alıyor. V sabit hızıyla T sürede. Olayı devam ettirirsek bir süre sonra K'nın son noktası köprünün B ucuna geldiğine göre K'nın son noktası B ucuna gelmesi demek artık K'nın ne kadar yol aldığını gösterir. Son noktası kendi boyu kadar yol aldığını gösterir. V'den daha küçük hızla T sürede ve L'nin de son noktası A ucuna gelmiş oluyor. L'nin son noktası B ucundan A ucuna geldiği için köprü kadar yol almış V çarpı T sürede. Dolayısıyla burada köprünün boyu K'nın boyundan büyüktür diyebiliriz. Birinci şekilde de L'nin boyu köprünün boyundan büyüktür diyebiliriz. Dolayısıyla köprünün boyu L'ninkinden büyüktür. Yanlış. Köprü K'nın boyundan büyüktür diyor. K'nın boyu köprünün boyundan büyüktür diyor. Bu da yanlış. K trenin boyu L trenin boyundan küçüktür. L treni köprüden büyük olduğuna göre K treni de köprüden küçük olduğuna göre üçüncü öncülümüz doğru olacaktır. Durgun halden harekete geçen bir aracın ivme zaman grafiği verilmiş. A T kadar hızlanmış, sonra sabit hızlı, sonra A T kadar da hızı artacak. Ve buradan hız zaman grafiğini çizecek olursak durgun halden dediği için ilk hızı sıfır alıyorum ve önce A T kadar hızlanıyor, sonra sabit hızla hareket ediyor ve sonra bir A T kadar daha hızı artıyor. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Dolayısıyla buradaki altındaki alanları bulursak sıfır üç T aralığında yer değiştirmesi altı x kadar olacaktır. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.